Abi sen İzmirli misin?
Ben İzmirliyim, aynen.
Ben de İzmirli sayılırım. Küçük uşak ama babam İzmir'de büyümüş. Sülalem İzmir'de.
Ben İzmir'in merkezinde oturuyorum. Tamam mı? Şimdi İzmir'de olan depremden dolayı deprem bayağı şiddetli oldu.
Orada mıydın deprem anı?
Yok, askerdeydim ben de, benim ailem o tarafta, orada yaşıyor zaten. Şimdi deprem bayağı şiddetli oldu. Anladın mı? Ondan sonra 7.7 noktanın üstünde oldu şiddetli.
Evet.
Bir dakika, 1,5 dakika sallandılar neredeyse. Hani kamera kayıtlarından falan gösteriyor. Ama ailede Allah şükür yok.
Ailenden bir sıkıntı yok.
Ama yani depremzedelerde yani çok yaralı insanlar var. Allah hepsine acil şifalar versin öncelikle. Ondan sonra diğer başka şehirlerden gelen AFAD ekipleri olsun, itfaiye ekipleri olsun, onların da ellerine kollarına sağlık. Allah onların da yardımcısı olsun öncelikle. Ama şimdi bu depremde hani depremin olayını tam açıklığıyla gösterseler de daha iyi olurdu. Hani depremden yani evet, sıkıntılar var şu an, sıkıntılar da ne taraftan oluyor?
Bazı sıkıntılar var. O...
Devlet tarafından oluyor. Hani insanların borçlarını ödememek için, ne bileyim kredilerini ödememek için, yardımcı olmamak için şiddeti düşük gösteriyorlar. Halbuki öyle değil. Hani yani 6.6 şiddetinde göster.
Daha mı düşük gösterildi?
Çünkü hani bir yerde okudum ben, 7.7'nin üstünde olduğu zaman devlet otomatikmen insanların borçlarını, kredilerini falan ödemek zorunda kalıyormuş. Onun zorunda kaldıkları için şiddeti düşük gösterdiler. 15-20 saniye hani sallandıklarını gösterdiler. Onun haricinde işte yani böyle yapmaları aslında biraz saçma oldu. Ama yani şimdi devlet büyüklerine de bir şey diyemeyiz. Biz buradan desek bile bizim başımız biraz ağrıyabilir. O yüzden onlardan da Allah razı olsun, en azından biraz yardımcı oluyorlarmış. Onun haricinde başka?
Polis geldi. Hocam buyurun.